Herkese merhabalar. Sizlere Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı'nın Yarını İnşa Et projesi kapsamında başlattığı bir etkinlikten bahsetmek istiyorum. Bu etkinlik iki bin yirmi iki bin yirmi bir döneminde I B M ile işbirliği yaparak öğretmenlere yapay zeka ile proje geliştirme yetkinliği kazandırmak amacıyla planlanan Yapay Zeka ile T J Bot'ı Kodla projesi. T J Bot, e, üzerinde denetleyici ve çeşitli algılayıcılar bulunan bir robot. Şimdi T J Bot üzerinde neler var onlara bir göz atalım. İlk olarak T J Bot'ın en önemli bileşeninden, e, bahsetmek istiyorum. Bu şöyle şekilde görmüş olduğunuz gibi Raspberry Pi Model üç B. E, Raspberry Pi Model üç aslında küçük mini bir bilgisayar. Üzerinde, e, görüldüğü gibi dört tane U S B portu, yine R J kırk beş internet portu, yine burada kamera modülünü takabileceğiniz bir soket, yine burada, e, grafik L C D ekran takabileceğiniz bir soket ve burada da, e, giriş çıkış portları var. Yine aynı şekilde üzerinde bir işlemci mevcut. Bu işlemci Cortex A elli üç bir nokta dört gigahertz hıza sahip, e, dört çekirdekli, e, ve altmış dört bitlik bir işlemciye sahip. E, arka tarafını çevirdiğimizde arka tarafında bir S D kart, e, portu var. Buraya S D kartınızı takıp, e, Raspbian işletim sistemini kurarak bilgisayar haline getirebiliyorsunuz. Yine U S B portlara, e, klavye ve fare bağlayabiliyorsunuz. Burada yine harici güç, e, adaptörünüzü ister, e, bu porta ister bu sokete takarak da, e, Raspberry Pi işlemcinizi T J Bot ile, e, çalıştırabiliyorsunuz. Raspberry Pi'nin diğer özelliklerine gelecek olursak bir gigabayt, e, S D, e, RAM var üzerinde. Yine wireless, e, Bluetooth, e, H D M I girişi, e, kamera, U S B ekran portu ve, e, beş volt iki amperlik, iki buçuk amperlik bir adaptöre sahip bir, e, kart. Bu da, e, Raspberry Pi ve dolayısıyla T J Bot'ı çalıştıracağımız, e, Raspberry Pi'ye uyumlu, e, on iki volt iki buçuk amperlik, e, adaptörümüz. Adaptörümüzün, e, ucu micro U S B özellikte ve Raspberry Pi'yi çalıştırmaya yarayacak olan adaptörümüzü şu şekilde bağlayarak, e, ve, e, prizimize takarak artık Raspberry Pi'yi çalıştırma moduna almış oluyoruz. Setimizden çıkan bir diğer parça da, e, beş yüz iki siper yapıştırıcı. Bunu T J Bot'ımızın kasasını, e, tutturmada kullanacağız.
Yine e, setimizin içinde bir adet de e, mikrofon var. Mikrofonumuzu çeşitli sesle ilgili olan projelerde kullanabiliriz. Örneğin sesli asistandır, yapay zekalı, e, doğal dil işleme gibi e, projelerde kullanmak için bu mikrofon da bizim için önemli bir bileşen olarak gözüküyor. Bunu da şuraya bırakalım. Setimizi incelemeye devam edelim. Yine elinde gördüğümüz mini bir e, ses bombası, e, yani hoparlör. Hoparlörümüzü şöyle bir göz attığımızda önce bir e, şarj kablosu çıkıyor. Yine U S B girişlerinden şarj edebileceğimiz bir kablo. E, hoparlörümüze, mini hoparlörümüze baktığımızda ise e, Bluetooth ile e, ister telefona ister e, T J Bot'ımıza bağlayabileceğimiz ve e, üzerinde U S B girişi, S D kart girişi ve açma kapama tuşu olan bir e, ses bombası. Sesi de
Bluetooth mode.
gayet e, yüksek ve güzel bir ürüne benziyor. Sıradaki ürünümüz bir e, kamera. Özellikle görüntü işlemede e, kullanabileceğimiz bir kamera. E, Raspberry Pi uyumlu ve e, versiyon iki olarak geçiyor. Yine bunların e, bu orijinal bir ürün. Aynı zamanda klon ve Çin menşeli ürünleri de mevcut. Bunlar yaklaşık olarak dört yüz lira civarındayken Çin menşeli olanlar yüz yüz elli civarında. Tabii görüntü kalitesi açısından da e, bazı farkları var. Bunu da şöyle koyalım. Diğer bir ürünümüz yine setimizden çıkan S D kartımız. Tabii ki bu S D kartımıza biz Raspbian işletim sistemini kuracağız ve oradan e, kodlamalarımızı, çalışmalarımızı yapacağız. on altı gigabaytlık e, micro S D bir kart, kart bu. E, bunu şöyle yerleştirelim. E, yine bir e, mini servo motorumuz var. Bunu da koyalım. Servo motoru da muhtemelen T J Bot'ımızın e, kollarını hareket ettirmede kullanacağız. Bir diğer ürünümüz e, R G B L E D. E, R G B L E D e, farklı renklerde çalıştırabileceğimiz bir e, L E D aydınlatıcı olarak kullanabiliyoruz. Yine hmm, erkek ve dişi, erkek erkek gördüğüm kadarıyla dişi dişi olan e, jumper kablolar toplam kırk kırk seksen adet e, ve T J Bot'ın elektronik bağlantısını yapabileceğiniz e, jumper kablolar.
Asıl ürünümüz ise şu şekilde gördüğümüz e, bizim T J Bot'ımızın e, kasası. Bunun içinde bazı parçalar e, var. Hatta bu parçalar aslında bu şekilde birleştirilmiş şekilde gelmiyor ama bize sağlayıcı olan firma herhalde daha küçük bir kutuya sığması için bunu bu şekilde bazı parçalarını birleştirmiş. Bazı parçaları ise şu şekilde elimdeki gibi daha birleştirilmemiş ve kırpılmamış. Üzerinde yine hangi yöne bükeceğimizi aşağı yukarı e, şekilde gösteren talimatlar var. Bunları birleştirerek ve elektronik aksanını takarak T J Bot'ımızı oluşturup artık projeyi yapmaya hazırız demektir. Gördüğünüz gibi elimizdeki ürünler, T J Bot'ı oluşturmak için ürünler bunlar. Bunları daha sonraki videolarımızda nasıl birleştirdiğimizi, bağlantılarını nasıl yapacağımızı göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Herkese başarılar, kolaylıklar diliyorum.